Nilay uyduruyor olsa Mustafa yalan söylemez.
Efendim Doğa?
Fatih, müsait miydin?
Evet işteyim. Şimdi çıkıyordum. Bir şey mi oldu?
Ha, e, şey diyecektim. İstersen Cemre'yi görmeye gelebilirsin.
Ha o bugün biraz zor Doğa. Yoğunum da. Ama zaten yarın görmeye geleceğim. Dilersen şöyle yapabiliriz. Hayat ablayla Zülker'e göndereyim. Cemre'yi alsınlar. Hem annemler de görmüş olur.
Yok. O zaman yarın görürsün. Şimdi çocuk trafikte kalmasın.
Peki tamam. O zaman görüşürüz.
Oldu. Hadi bay bay. Adama bak ya. Çok yoğunmuş, işi varmış. Çocuğunu görmeye bile gelmiyor.
Fatih o kızla mı çıktı?
İsmi Görkem.
Fatih de bayağı hızlıymış.
Ee, neyse anne sen bugün kanala gittin. O nasıl geçti?
Hiç iyi geçmedi.
Hayırdır?
Nursema arabasını satmış. Parasını da Umut'a vermiş.
Ne zaman?
İşi kurarken işte.
Ha, ben biliyordum. Ablama yüz kere sordum nasıl iş kurdunuz diye. Birikmiş paramız vardı demişti. Biriken para meğerse karısının arabasıymış.
Tamam canım o da yani kocası için yapmış sonuçta.
Kocası da koca olsa. Abdullah Bey karantinada olmasaydı çekerdi o Umut Efendi'nin kulağını.
Fatih bugün Cemre'yi bile görmeye gelmedi.
Doğacığım sen de biraz abartıyor musun? Fatih sana işi olduğunu, yarın geleceğini söylemiş. Ayrıca istersen Cemre'yi biriyle aldırabileceğini de söylemiş.
Bizimki aşık ya, her şeyi hoş görüyor.
Ya kızını ayağına mı getirecek? Bu nasıl babalık?
Bana bak. Senin bu kızgınlığın Fatih'in babalığına mı? Yoksa Nilay'ın söylediklerinden dolayı Fatih'in kendisine mi?
Fatih ne yapıyorsa yapsın canım, bana ne? Nilay zaten sadece kaos peşinde.
Bence yalan söylemiyor ki. Herkesin birbirinden sakladığı gerçekleri söylüyor. Bence en doğrusunu yapıyor.
Anneanne şimdi de Nilaycı mı oldun?
Yalan mı? Alev kadının ayağına gidip özür dilemiş, bize söylemedi. Eh, Fatih başka bir kızla çıkıyormuş. E çıkabilir. Siz ayrısınız yavrum.
Doğru mu bu?
Evet doğru. Ama bunu yapmamın sebebi Apo'nun tamamen bittiğini anlamasıydı.
İyi bir akılmış ama.
Fatih'in sevgilisi mi varmış?
Hmm. Annesi birini ayarlamaya çalışıyormuş.
Bir de bana yuva yıkan kadın derler. Bu bayağı Terminatör ya.
Alev.
Üf, İyi tamam sustum. Neyse ben zaten dışarı çıkacağım. Çimen gitmiş çoktan karaoke bara. Ben de gidiyorum.
İyi, size iyi eğlenceler.
Bye.
Hadi iyi eğlenceler. Ben de gidip Cemre'ye bakayım bari.
Doğa çok kötü. Fatih'in başka bir kızla çıkıyor olması onu perişan etti. Çaktırmamaya çalışıyor ama çok belli ediyor.
Farkındayım anne de. Biraz kendi halinde kalsın. Sen de üstüne gitme ne olur. Ben Alev'e söyleyeyim. Hatta birkaç gün Alev'de kalsın. Alev onu eğlendirir.
Aman çok eğlendirmesin. Of, ha bu arada Abdullah Bey hastalanmış, karantinaya alınmış.
Ne yapayım anne? Çiçek mi göndereyim eski dünürüme?
Eski dünürüm dediğin eltin olacak yakında.
Ay anne başlama yine ne olur. Tamam Ömer'i ararım. Geçmiş olsun derim abisi diye.
İyi yaparsın bence.